Muhtarım nasılsınız, iyi misiniz? Mehmet abi nasılsınız, iyisiniz inşallah. Merhabalar.
Başkanım hoş geldiniz.
Tamam Bey merhaba. Mehmet abi nasılsınız, iyi misiniz?
Başkanım hoş geldiniz.
Merhabalar, iyisiniz inşallah.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Böyle.
Eğim taşı bu şekilde yaptık. Şu an daha sonuçlarına geliyor.
E, eğimli yaptınız. Ne kadar döşediniz şu anda?
Şurada.
Tamam. Güzel. Şuralarda geldiniz, şurada yaptınız.
Evet.
Şurada bir miktar var. Köylere Karalar mahallemizdeyiz. E, mahallemizde yapılan çalışmaları yerinde görmek üzere geldik. Burada kıymetli muhtarımız var. Çok değerli Karalar mahallemizin sakinleri var, heyeti var. Yine çalışma arkadaşlarım, ee, AK Parti Teşkilatımızın değerli başkan vekili ve yöneticileri, meclis üyelerimiz burada. Ben katılan herkese öncelikle çok teşekkür ederim. Şehrimizin dört bir tarafında yaptığımız çalışmalar devam ediyor. Tabii e, bu yıl açıkçası biraz mevsimsel anlamdaki havanın da müsaitliğinden kaynaklı olarak e, kışın da e, bir takım kaplama ve e, parke taş döşeme çalışmalarını devam ettirebiliyoruz ya da diğer inşaat faaliyetlerimize devam edebiliyoruz. E, bu mahallemizde de biliyorsunuz bizler e, e, valiliğimizin, Büyükşehir Belediye'mizin de katkılarıyla ve İnegöl Belediyesi'nin de işçiliğin üstlenmesiyle yaklaşık bir kırk bin metrekarelik parke taş döşeme işlemini başlatmıştık. Tabii burada da beş sokakta yaklaşık üç bin metrekareye yakın bir parke taş uygulaması gerçekleştiriliyor. E, buralarda tabii e, öncesinde e, kaplama olmayan alanların özellikle parke taş kaplamasıyla beraber vatandaşlarımızın kendi alanlarını, kendi muhitlerini en güzel bir şekilde kullanmalarını sağlamış olacağız. Tabii ben çalışmalardan dolayı çok değerli valimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, hakeza Fen İşleri Müdürlüğümüz uhdesinde Başkan Yardımcım, Daire Müdürüm, tüm çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Teşkilat üyelerimizin bizlere her birinin desteği var. Kıymetli muhtarımızın burada e, eksikleri tespit ederek bizlere yönlendirmesiyle beraber güzel çalışmalar yapılıyor. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Nihayet itibariyle e, biz e, yerel yönetimiz ve vatandaşlarımızın ihtiyacı olan her koyu, konuyu çözmek üzere çalışmalar yürütüyoruz. Allah nasip ederse de dönemimizin sonuna kadar bu eksiklerin tamamını e, ortadan kaldırabilmek adına gayretimizi ortaya koyacağız. Ben yapılan çalışmanın başta mahallemize, Karalar Mahallemize hayırlı olmasını diliyorum. Sonrasında da tüm vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum.